Yerel yönetimlerin sürdürülebilirlik politikaları. Yerel yönetimlerin sürdürülebilirlik politikaları, günümüzde kentlerin ve yerel toplulukların karşılaştığı çevresel, ekonomik ve sosyal sorunlara çözüm üretmeyi amaçlayan kapsamlı stratejilerdir. Bu politikalar, çevre koruması, yeşil altyapı oluşturma, enerji verimliliği, atık yönetimi, toplu taşıma, sosyal eşitlik ve ekonomik kalkınma gibi bir dizi unsuru içerir. Yerel yönetimler bu politikaları benimseyerek kentlerini sürdürülebilir, dirençli ve yaşanabilir hale getirmeyi hedefler. Yerel yönetimler temelinde sürdürülebilirlik politikalarının kapsamı, çevresel politikalar, yeşil altyapı oluşturma, atık yönetimi, yenilenebilir enerji kullanımı, su yönetimi, ekonomik politikalar, sürdürülebilir turizm, yerel ekonominin kalkınması, inovasyon ve teknoloji, sosyal politikalar, eşitsizliklerin azaltılması, sağlık ve eğitim, vatandaş katılımı, ulaşım politikaları, toplu taşıma, bisiklet ve yaya yolları, akıllı ulaşım sistemleri. Türkiye'den ve dünyadan yerel yönetimlerin sürdürülebilirlik uygulama örnekleri. Eskişehir Büyükşehir Belediyesi güneş panelleri ve rüzgar enerjisi tesisleri gibi uygulamalarla kentteki enerji kaynaklarını çeşitlendirmeyi hedeflemektedir. Bu sayede kentteki enerji tüketimini azaltmayı amaçlamaktadır. Çanakkale Belediyesi, kent içinde bisiklet yolları oluşturarak çevre dostu ulaşımı teşvik etmekte ve yeşil alanları artırmaktadır. Bursa Büyükşehir Belediyesi, kentteki binaların çatılarına yeşil alanlar ekleyerek şehirdeki yeşil alan miktarını artırmayı hedeflemiştir. Yeşil çatılar doğal izolasyon sağlarken aynı zamanda suyun daha etkili bir şekilde yönetilmesine de katkıda bulunmaktadır. Kopenhag, geniş bisiklet yolları ağı ve sürdürülebilir yeşil alanlarıyla bilinmektedir. Bisiklet kullanımını teşvik eden politikalar ve yeşil altyapı projeleriyle kent, çevre dostu bir yaşam tarzını desteklemektedir. Amsterdam'da uygulanan atık yönetimi ve geri dönüşüm projeleri, kentin doğal kaynakları daha sürdürülebilir bir şekilde kullanmasına olanak tanımaktadır. Ayrıca kentte döngüsel ekonomi prensipleriyle uyumlu olarak çeşitli projeler yürütmektedir. Stockholm, kent genelinde sıfır karbon hedefini benimseyerek iki bin elli yılına kadar kentin karbon emisyonlarını sıfıra indirme planları yapmaktadır. Bu hedef enerji verimliliği, temiz enerji kullanımı ve karbon salınımının azaltılması üzerine odaklanan kapsamlı bir sürdürülebilirlik planını içermektedir. Sonuç olarak yerel yönetimlerin sürdürülebilirlik politikaları, kentlerin yaşam kalitesini artırmak, çevreyi korumak, enerji verimliliğini sağlamak ve toplumsal refahı yükseltmek amacıyla bir dizi strateji içerir. Bu politikaların başarılı bir şekilde uygulanması, yerel toplulukların gelecekteki ihtiyaçlarını karşılamada önemli bir rol oynamaktadır.